Ben ŞUAYİP NERGİS. Siirtliyim. İstanbul'da ihracat yapan bir firmanın sahibiyim. Bugüne kadar bütün alışverişlerimizi dolarla, euroyla gerçekleştirdik. Ama bundan sonra böyle olmayacak. Asla böyle olmayacak. 15 Temmuz'da başkomutanımız bize sokaklara ve meydanlara inin dediği zaman biz bu candan, bu tenden vazgeçip meydanlara indik. Bugün de bu dolardan, eurodan vazgeçiyoruz. Dövizimizden vazgeçiyoruz. Gerekirse yatırımlarımızdan vazgeçeceğiz. Emin, yurt dışındaki, Cezayir'deki, Libya'daki, Tunus'taki ve Suudi Arabistan'daki bütün toptancı müşterilerime mail geç. Bundan sonra dövizle alışveriş yapmayacağımızı, sadece TL alacağımızı bildir.
Allah'ın izniyle. Allah bize yeter.
Mahmut, oğlum bundan sonra gelen bütün müşterilere TL ile satış olduğunu bildir.
Tamam abi.
İbrahim Al, bu FETÖ için, bu memlekete kurşun sıkanlar için, bu memlekete ihanet edenler için, bu uçakla uçan o hain pilotlar için, bu o hain generaller için, bu vatan için, bu toprak için. Hemen bunları bozdurun oğlum. Son dövizimizi de bozuyoruz Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle bu oyunu da bozacağız. Allahu Ekber.